Küçük bir çocuktum henüz, eli kalem tutmayan. Bir kıza aşık oldum gözlerine bakmadan. Bakan o kör oğlunu oldu şimdi serseri. Kimse düşünmedi lan, düşünmedi ki beni. Evet sevmiştim seni hem de deliler gibi. Okul çıkışlarında beklerdim lan hepsini. Senden geriye kalan parçalanmış bir resim. Resmine baktıkça ben hayalini düşlerim. Bugün biraz farklıyım, haykırdım nefretimi. Melekler şahit işte, görmedin ki sevgili. Sen de bir melektin evet, Azrail misali. Canımı aldın kızım, peki buna değer mi? Herkes bana diyor ki sevmemiş o yar seni. Doğru mu sevgili, hiç mi sevmedin beni? Verdiğin o sözlerin yalan mıydı sevgili? Kucaklarda ararsın sen aşkı sevgiyi. Aşk denilen sefil illet, haydi benden uzaklaş. Bir yar sevmiştim ben, haydi kalbime yanaş. Dualarım onunlaydı, yıldızlarım sakaydı. Haydi anlat narkozum, hayat bize yabancı. 2013 Ben Narkolik, Narkos Firari, Cehennem Rekord. Burası Şanlıurfa. Hadi, hadi çek baba.
Yürüdüğümüz o yollar gözlerimde hep canlar. Canımı sen mahvettin, kalbim bugün yavaşlar. Sensiz olan sonbahar, haydi yarim gel kurtar. Ben artık bıktım yarim, bedenimdir günahkar. Elimde bir demet gül mahallenin başında. Bir haber geldi bana o yardan uzaklarda. Unutmuş lan o beni, bekleyeceğim bu canda. Bu canım feda olsun o yarimin uğruna. Hava bugün biraz sıcak, titriyorum ben ama sensizliğin logosu kalbimi de sarsmakta. Kalemimi elimden alma ne olur sen ana. Kurban olan ben anam, ne olur sen ağlama. Duyurmuşlar haberi benim garip anama. Oğlun öldü demişler, haydi gel de ağlama. Kıyamam ki ben anam, gözlerindeki yaşa. Mazideki duygularla duygularım baş başa. Duyurmuşlar haberi benim garip anama. Oğlun öldü demişler, haydi gel de ağlama. Kıyamam ki ben anam, gözlerindeki yaşa. Mazideki duygularla duygularım baş başa. Biz her zaman buradayız.